Alem bölümü 27 başlamıştır. Dirini dilini başlamıştır. Ben burada ben hücum mafya. Ben de kot paçalı. Şu anda sizin mekana bence ve kaç tane adamını öldüreceğim. Ne? Hayır! Hayır, bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın. Kaç arabaya bin. İçim oğlu derler. Ah benim aslı ah. Aynalı ayrı da ayrı. Yaptırdın da ayrı kendin nesinin. Ayrı da ayrı yaptırdın da ayrı kendin nesinin. Ayrı da ayrı, yaptırdığından ayrı, kendin nesninin. Ya nerede kaldı bu abi? Abi birisi geliyor. Ben Koç Açılı. Sizi tanımıyoruz. Maalesef giremezsiniz. Giremezsiniz he? Allah'ım. Oh. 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 Kafam. Demek içeriye hala da sanmazsın he? Sanacağım abi. Oh. Oh. Hayır. Ho. Durdum.
Artık kimse seni kurtaramaz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hop. Çok gülen çakallar. Hı. Ho. O. Hayır. Hı. No. Sen ne yapıyorsun lan? Öldü. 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 Hayır. Hayır. Olmadı. Şimdi ben senin koparacağım. Nasıl? Parçalara böleceğim. O derece yani. Minnacık. Nasıl? Ya nasıl deme lan? Aa! Şöyle ya. Doğru doğru doğru. Daranana. Daranana. Ah, elimden kaydı. Aptal mısınız lan? Yarın gidiyorsunuz. Kod yaratık'a diyorsunuz ki. Anası ananın kılığına mı girdin lan şerefsiz? Tamam mı? Biz senin patronunuz sanırsam. Aynen abi ya. Lan siz beni dinlemediniz mi? Yapacaksınız lan. Aa, aa. Tamam abla yaparız. O da yaparız, o da yaparız. Aynen ya. Neyse. Ve ne yapak? <clears throat> Ne bileyim. Bir şey alma bilmiyorum ki. Hiç. Ne yapak dedim. Hiçbir şey ya. PUBG mi oynayak? Çocuk muyuz biz? PUBG'yi büyükler de oynuyor abi. Oğlum yaratıklar oynamıyor ya. Yaratık da oynamıyor. Hadi gidiyoruz. Nereye abi? Sıkkımın toruna gidiyoruz işte. Tamam abi.
Hazır. Sesini al, sesini. Abi nasıl alacağım? Burada ses yeri yok. Aptal. Az sür az. Gazı az vur. Tamam. Bom, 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 bom. Bom. Bom, bom. Bundan sonra sen robot değilsin. Sadece ben basacağım. Tamam mı? Voice. Hadi gel gittik. Dört kollu hoca hoca. Seni çok severdik. Aynen. Aynen seni çok severdik. Çok çabuk aramızdan ayrıldın. Evet. Evet. Ne yapıyorsun oğlum? Evet desin. Cidden çok iyi birisi. <coughs> Ağlamaktan öskürüyorum. Harbi.
Sen başa söz
Seni çok özledik. Cidden, cidden. 0-0 da öyleydi. Harbi. Sattım, sattım. Ne oldu? Abi ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Enler çocuk ki. Abi ne oldu? Yapamadı. Çaresiz kaldı. Ne demek çaresiz kaldık lan? Bağırmak da istemiyorum. Of. Neyse. Aa. Abi maalesef yapamadım. Sanucu, Sanucu. Ben geldim. Abi ne olmuş? Ne? Ne öldü? No, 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 no. Ne olmuş? No.
Siz aptal mısınız? Daha indi mi geliyorsunuz? Aptallar. Na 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 na. Haberim yoktu canıcı. Dinliyorum. Dinliyorum. Nasıldı? İyiydi, iyiydi. Ekmek alacağım. Alacağım birazdan, merak etme. Of, çok sıkıldım. Ne yapacağım? Bence annem geri gidebilir. Annem geri de yani çok az yerde. Yakınlıkta. Hadi gidelim. Melonlar Alemi bölüm 28 bitmişti. Bitmişti.